Yolculuğumuza Balkanlarda Beyaz Şehir anlamına da gelen ve tarihi milat öncesine dayanan Belgrad ile başlıyoruz. Roma, Bizans, Osmanlı, Avusturya Macaristan ve Yugoslav izlerini taşıyan şehirde ilk durağımız 1521'de Kanuni Sultan Süleyman tarafından fethedilen Belgrad Kalesi. Namı diğer Kale Megdan.
Evet, şu anda Sırbistan'ın başkenti Belgrad'dayız. Burası Belgrad'da Kale Megdan denilen yer. Arkamda görmüş olduğunuz nehirler ise Tuna ve Sava nehirleri. İkisinin birleştiği noktadayız.
Tuna ve Sava nehirlerinin birleştiği noktada yer alan kale, şehre hakim yüksek bir tepede yer alıyor. Bu kalenin alınmasındaki amaç Avrupa'ya açılacak yeni ticaret yollarını denetim altında tutmakmış aslında. Ayrıca kalenin bulunduğu tepeden görülebilen Viktor heykeli zafer anıtı olarak da isimlendiriliyor. Heykel yeniden doğuşu simgeliyor. Sırtının İstanbul'a, yüzünün Viyana'ya dönük olması Sırbistan'ın batıya yönelmek istediğinin bir göstergesi olarak kabul ediliyor. Kalenin ana kapısı İstanbul Kapı. Kale içerisinde Saat Kulesi, Mora Fatih olarak bilinen Damat Ali Paşa Türbesi, Sokulu Mehmet Paşa'nın yaptırdığı çeşme ve kalenin hendekleri arasına kurulmuş Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma tank ve ağır silahların bulunduğu askeri müze görülmesi gereken yerler arasında. Belgrad'ın en ünlü caddesi Knez Mihailova araç trafiğine kapalı bir yer. Cadde boyunca sıralanan mağazalar, kafe ve restoranlar geç saate kadar canlılığını koruyor. Bu cadde Terazi Meydanı ve Kale Megdan arasında yer alıyor. Burada SANU adı verilen Bilim ve Sanat Akademisi'nde çeşitli sergiler yapılıyor ve caddenin başlangıcında Cumhuriyet Meydanı yer alıyor.
Evet, şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Burası bir anlamda Belgrad'ın merkezi gibi. Aynı zamanda insanların da buluşma noktası.
Meydanın başında yer alan Prens Mihailova heykelinin parmağının İstanbul'u gösterdiği ve bu hareketiyle Osmanlılara geldikleri yere geri döneceği mesajını vermek istedikleri söylenir. Ayrıca bu caddede ünlülerin gittiği Moskva Otel'de bir kahve içmeden dönmemenizi öneririm. Cumhuriyet Meydanı'nda görülmesi gereken yerler arasında Ulusal Tiyatro ve Ulusal Müze de yer alıyor. Ulusal Müze Sırbistan'ın en büyük müzesi.
1844 yılında kurulan müzede 5600'den fazla resim, 8400'den fazla çizim ve toplamda 400.000'den fazla eser yer alıyor. Müze içinde fresk galerisi, Picasso, Monet, Van Gogh, Klimt gibi ünlü ressamların resimlerinin yanı sıra Yugoslav dönemini yansıtan tablolar da görebilirsiniz. Müzenin giriş ücreti ise 200 Sırp dinarı. Gündüzü ayrı, gecesi ayrı güzel olan Belgrad'da Nikola Tesla Müzesi, Belgrad'ın Ayasofya'sı olan Aziz Sava Kilisesi ve Zemun bölgesi mutlaka görülmesi gereken yerler arasında yer alıyor. Ayrıca Sırpçaya Türkçeden geçmiş pek çok kelime de var. Saat Kula, Kale Meydan ve Dört Yol bunlardan bazıları. Belgrad turumuzun ardından Drina Nehri eşliğinde Bosna Hersek'e doğru yol alıyoruz. İki ülke arasındaki tampon bölgeye Sırpska Cumhuriyeti deniyor. Yani nehrin bir tarafı Sırbistan, diğer tarafı Bosna Hersek oluyor. Yol boyunca Drina'nın muhteşem manzarasını seyrederek yolculuğumuzun tadını çıkarıyoruz. Yemyeşil tepelerin eteklerine kurulan 600 bin nüfuslu Saraybosna, Bosna Hersek'in başkenti ve en büyük şehri. Şehre giriş yaptığımızda ilk olarak sonsuz ateş anıtını görüyoruz. Bu ateş 2. Dünya Savaşı'nda ölenler için yakılmış ve şehitlerin ölümsüzlüğünü simgeliyor. Sarajevo sokaklarında gezinirken kurutulmuş et çeşitlerinin satıldığı Gradska Trinica isimli bedesteni ve İsa'nın kalbi olarak nitelendirilen Saraybosna Katedrali'ni görüyoruz. Neo-Gotik tarzındaki bu katedral 1884 yılında yapılmış bir Katolik katedrali. Saraybosna'daki en önemli yapılar arasında Gazi Hüsrev Bey Camii ve Medresesi de yer alıyor. Gazi Hüsrev Bey tarafından Mimar Sinan'a 1531'de yaptırılmış olan cami haftanın 7 günü ziyarete açık, girişi ise ücretsiz. 16. yüzyılda inşa edilen, Osmanlı zamanında okul olarak kullanılan ve 50 bin kitap kapasiteli kütüphaneye sahip olan medrese, Kurşunlu Medrese diye de anılıyor. Gazi Hüsrev Bey Camii'nin yanı başında yer alan saat kulesi 30 metre yükseklikte ve ay takvimine göre çalışıyor. Saat 12 olduğunda yanındaki minareden ezan okunuyor. Ezan ve saat çınlaması birbirine karışıyor. Hem Batı hem de Doğu kültürünü bünyesinde barındıran Sarajevo, Müslüman, Hristiyan ve Musevilerin yüzyıllar boyunca birlikte yaşadığı bir yer olmuş. Bu yüzden Avrupa'nın Kudüs'ü olarak adlandırılıyor.
1914 yılında Avusturya Macaristan Veliahtı Franz Ferdinand ve eşi bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürüldü. Bu olay Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına neden oldu. İşte tam da bu olayın gerçekleştiği Latin Köprüsü'nün hemen yanındayız. Arkamda gördüğünüz köprü Birinci Dünya Savaşı'nın görünür sebebinin başladığı yer.
1791'de selden zarar gören taş köprü, Saraybosnalı bir tüccar olan Abdullah Aga Briga tarafından tekrar restore edilmiş. Günümüzde turistlerin ilgi odağı durumunda. Saraybosna deyince ilk akla gelen yer Başçarşı'dır. 15. yüzyılda Bosna Sancak Bey'i İsa Bey tarafından yaptırılan çarşının hemen girişinde şehrin simgesi Su Sebili'ni görüyoruz. Bu sebil Vali Hacı Mehmet tarafından 1753'te İstanbul'daki çeşmeler model alınarak yapılmış. Efsaneye göre sebilden su içen bu şehirden ayrılamazmış. Bosna'da 1992'den 95'e kadar süren savaşın izlerini her yerde görmek mümkün. 100 binden fazla insanın hayatını kaybettiği ve 2 milyon kadar insanın göç etmek zorunda kaldığı şehirde kırmızıya boyanmış havan topu izlerine Saraybosna gülleri deniliyor. Bu savaşta Sırp kuşatmasının olmadığı tek nokta havaalanının hemen yanında Birleşmiş Milletler'in kontrolündeki küçük bir bölge. Buradaki bir ev savaşın gidişatını değiştirmiş. Evin altından kazılan yaklaşık 800 metre uzunluğundaki tünel sayesinde savaş bölgesindeki boşnaklara ilaç, silah ve gıda taşınmış. Bu ev şimdilerde bir müze haline dönüştürülmüş. 19. yüzyıla kadar Osmanlı egemenliğinde kalmış Saraybosna'yı terk ederken yolumuzu eski bir Türk köyü olan Poçitel'e çeviriyoruz.
Mostar'a 30 kilometre mesafedeki Poçitel, Osmanlı'dan kalma tarihi yapıları, taş evleri, medresesiyle tipik bir Anadolu köyünü andırıyor. Açık hava müzesi görünümündeki köyün kalesine çıktığımızda doyumsuz bir nehir ve köy manzarası karşımızda duruyor.
Evet, Mostar'dan yaklaşık yarım saat uzaklıkta bir Türk köyündeyiz. Burası Poçitel denilen yer. Burası boş. 1993'teki savaşta burası zarar görmüş ve daha sonradan %70'i neredeyse zarar görmüş ve sonrasında restore edilmiş. %70 kadarı restore edilmiş ve buranın restore edilmesinde Türkiye'nin de çok büyük katkısı var. Aynı zamanda burası UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine de dahil edilen yerler arasında.
Bu güzel Türk köyünü burada bırakıp Mostar'a doğru yol alıyoruz. Konumu, çok kültürlü yapısı ile turistik açıdan ilgi çeken Mostar, Hersek bölgesinin başkenti. Bir günde gezilebilecek oldukça küçük bir şehir. Burada konaklar, geleneksel Osmanlı evleri, camiler, Bakırcılar Çarşısı gezilecek yerler arasında. Kente adını veren Mostar Köprüsü ise 1566 yılında Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından inşa edilmiş. Stari Most yani Eski Köprü adıyla anılıyor. Neretva Nehri üzerindeki köprü 24 metre yüksekliğinde ve şehrin Boşnak ve Hırvat kesimlerini birbirine bağlıyor. Osmanlı döneminden beri gençler cesaretlerini, aşklarını kanıtlamak için bazen kız babalarının da isteği üzerine köprüden atlarmış. Şimdi bu atlayışlar sadece şov amaçlı yapılıyor. Mostar Köprüsü 1993 Bosna Hersek Savaşı'nda Hırvat topçuların ağır darbelerine maruz kalmış ve kardeşliğin ve barışın simgesi olan köprü 1997'de Dünya Bankası'nın öncülüğünde Türkiye'nin de desteğiyle yeniden inşa edilmiş ve 2005 yılından beri ise UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmiş.
Mostar'dan sonra rotamızı Karadağ Cumhuriyeti, namı diğer Montenegro'ya çeviriyoruz. Ülkenin koyu renkli toprak yapısı Karadağ isminin verilmesine sebep olmuş. Şehrin girişinde muhteşem bir körfez manzarası karşılıyor bizi. Karadağ yüz ölçümü oldukça küçük ve Avrupa'nın en genç ülkelerinden biri. Masmavi bir deniz ve yüksek dağlarla çevrili ülke Dalmaçya kıyılarının en güney ucunda yer alıyor. Biz gezimizi Adriyatik'in kıyısında adeta bir ortaçağ Venedik kasabasına benzeyen Kotor ile başladık. Kotor'un yüzlerce yıllık geçmişini yansıtan Old Town, yani eski şehir, daracık sokakları, taş binaları, tarihi kiliseleri ve sevimli kedileriyle harika bir şehir. Kotor'da Saint Nicholas Kilisesi, San Giovanni Kilisesi, Ordu Meydanı, Saat Kulesi, Saint Tipon Katedrali, Denizcilik Müzesi görülecek yerler arasında. Ayrıca lezzetli pizzalarının tadına bakmadan da dönmemek lazım.
Evet, arkamda bölgeyi görüyorsunuz. Burası bir alan, silah meydanı, silahlar meydanı deniliyor buraya. Bunun nedeni de burada silah satılıyormuş daha öncesinde. Her ne kadar Osmanlı buraya kadar ulaşmış olsa da burada Venedik'in etkisini çok daha fazla görüyorsunuz. Hemen hemen tamamına yakını Ortodokslardan oluşuyor Kotor'daki insanların. Aynı zamanda kedi buranın simgesi. Geçmişte farelerin çok olduğu bir yer olduğu için kediler önem arz ediyor burası için.